Daha iyi misin? Lale.
İyiyim.
Emin misin? Ağrın falan var mı?
İyiyim dedim ya Onur.
Sen şimdi düğünün yarım kaldığına mı üzüldün? Bak sakın üzülme. Hiç önemi yok çünkü daha güzelini yaparız, tamam mı? Senin üzülmene izin vermem. Bak zaten çok korktum. Size bir şey olacak diye. Neyse ki sen de iyisin, bebeğimiz de iyi.
Ben çok yorgunum. Hiç konuşmak istemiyorum.
Tamam. Tamam. O zaman sen dinlen. Yastığımızı düzeltelim. Üzerimizi örtelim iyice.
Yavrum, pardon, kardeşlerinle konuştum. Eşyaları alıp getirecekler, tamam mı bebeğim?
Tamam anne.
Ben de bir eve gideyim. Üzerimi değiştireyim. Sonra gelip Lale'nin yanında kalmak istiyorum efendim.
Ay çok iyi olur.
Yok gerek yok. Annemler kalır.
Aa, Lale'ciğim lütfen. Gerçekten yanında olmak istiyorum. Ben o zaman izninizi isteyeyim. Bir şey istiyor musunuz gelirken getireyim?
Sağ ol yavrum.
Lale'ciğim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Annem. Annem neyin var senin? Niye Onur'a bu kadar surat asıyorsun yavrum? Ya evlenemedim falan diye üzülüyorsun biliyorum ama onun suçu değil ki. O da üzülüyor.
Yok şimdi o da yoruldu, böyle stres oldu ya, eve gidip eşya falan alıp uğraşmasın diye gelme dedim ben ona.
Annem, senin gönlün oralara da mı yetişiyor? Canım benim.
Canım.
Hmm.